Noktasında e, halkımız e, teveccüh gösterir, yetki verirse biz böyle bir anlayış içerisinde hizmet etmek arzusu içerisindeyiz. Yani istişare kültürü çok önemli. Oradaki odalarımızın görüşleri, akademik odaların görüşleri, sivil toplum kuruluşlarımızın görüşleri ve kanaat önderlerinin görüşleriyle yapılacak e, projelerin daha doğru olacağına inanıyoruz. Hatta diğer siyasi parti temsilcilerimizin de görüşlerini alarak yapacağımız projelerin çok daha sağlıklı olacağını ve kamuoyundaki uzun süren tartışmaların önüne geçeceğine inanıyoruz. Çünkü bizde bir proje yapılır, daha sonra uzun süre tartışılır, sonra onun çözümü için kamuoyu ikna edilmeye çalışılır. Oysa tersini yaparsak, önce kamuoyunu oluşturan dinamiklerle bunu konuşup istişare edersek, görüşlerini alırsak e, ve o projeyi öyle hayata geçirsek aslında sorun kendinden çözülmüş olacak. Yani herkesin aslında kabul ettiği ama ya benim fikrim önceden alınmadı, o yüzden ben buna karşıyım e, şeyini söyle.